Uyabilecek bir takım e, niteliklerinin olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Çünkü aslında Tevrat e, bir anlamda e, belki de bir topluluğun tanrısının sonra evrensel bir tanrıya dönüşümünün kitabıdır. Çünkü aslında tek bir topluluğun tanrısıdır o. Hatta bugün de aslında tabii öyle olduğunu söylememiz lazım sonuçta. Değil mi? Yani Yahudilik e, öyle bir e, din. Fakat sonrasında bunun değişime uğradığını, tabii bunda Tevrat'ın ne kadar uzun yıllar boyunca metne geçirildiğini düşünürsek bu dönüşüm aslında insanlık tarihinin dönüşümüyle çok paralel elbette ki bir durumdur. Çünkü Tanrı kavramının değişime uğradığı da bir süreçtir. Ve artık e, insanlar Tanrı'yı e, tanımlarlarken kötülüğü ondan dışsallaştırmak, ondan elemek, kötülüğü başka bir varlığa nakletmek ihtiyacı aslında duyarlar. E, ve bu karşılaşmamız bizim ilk kez e, Tevrat'ın Eyüp kitabında olur. Çünkü Eyüp kitabında e, belirgin bir şekilde Tanrı'nın meclisinde İblis denen bir karakterle karşılaşırız. Ve bu iblis e, bize söyler ki e, aslında Yehova kötü değilmiş canım. Kötülükler bu iblis denen kimlikte aslında toplanan bir şeymiş. Çünkü o Eyüp'ün o meşhur yaralarının, Eyüp'ün yaşadığı acıların nedeni de iblisin ta kendisidir bu anlatıya göre.
Eyüp sabrı.
Evet, yani dilimize de yerleşmiş olan e, Eyüp sabrı, e, önce hayvanları, sonra çocukları ve bütün varlığı elinden alınmış bir karakterdir Eyüp.
Sürekli sınanır.
E, ve tabii İslam'da da kabul edilen de bir peygamber bildiğiniz gibi. E, ama orada şunu da belirtmek lazım. E, her ne kadar e, Eyüp'ün acılarının nedeni iblis olsa da buna izin veren de Tanrı'nın ta kendisidir. Yani o mecliste e, Tanrı der ki Eyüp benim en sevgili kulumdur. İblis de der ki en sevgili kulunun bak ben başına bir şeyler vereyim de gör bakalım ne kadar sevgili kulun sana lanet okusun der ve Tanrı da izin verir. Öyleyse git bunu yap, sına bakalım diye. Dolayısıyla Tanrı'nın izniyle yeryüzüne inmiştir aslında iblis. Onu da ünlem olarak e, söyleyelim. Ve sonrasında iblis çok da karşımıza çıkmaz işin aslı e, Tevrat'ta. Sonra bizim asıl şeytanla karşılaşmamız İncil'de gerçekleşir. E, yani Hristiyanlık aslında şeytanı zorunlu bir varlık kılar. Çünkü şeytan yoksa İsa da yoktur. Çünkü İsa'nın var olabilme koşulu zaten şeytandır. Şeytan tarafından sınandıktan sonra ancak İsa İsa olabilmiştir. Çöldeki o kırk günlük sınamadan e, geçtikten sonra. Dolayısıyla yani bir Hristiyanın şeytana inanmama gibi bir lüksü söz konusu olamaz. O zaten her gün şeytan tarafından sınanmakla meşguldür bir Hristiyan. Ve bütün bir ömrü o şeytanla sınamaktan geçmekle geçer aslında. Ve bu anlamda baktığımızda tabii biz artık kötülüğün kişileştiğini görüyoruz. Yani kötülük bir kavram olmaktan, soyut bir algı e, olmaktan çıkmıştır. Şeytan e, kimliğinde artık kişileşmiştir. Ve hepimiz de çok rahatladık tabii dolayısıyla. Yani tıpkı trafik canavarı gibi. Böyle bir trafik canavarı var ama trafik kazaları <laughs> olmasının nedeni bir trafik canavarından kaynaklanıyor gibi. Bunun gibi aslında bir günah keçisi seçmek, bir şeytan yaratmak. Belki öyle de tarif edebiliriz.
Ve tabii ki bütün Hristiyanlığın tarihi bu şeytanın aslında bir anlamda anlamlandırılmasıyla geçiyor tabii. Ee, şunu söylemek lazım, Hristiyanlık kendi dinini en çok tartışan dindir bir taraftan da. Sürekli konsiller toplayarak e, o konsillerde hep e, zaten kendi dinini tartışır. E, o sözlerin ne anlama geldiği üzerinden yorumlamalar yapar. Fakat onun öncesinde e, bir şeye değinmek isterim ve belki de bu kötücüllüğün kadınla ilk özdeşleşme anına da tabii bu bir göndermedir. Çok önemli bir e, kilise babası olan Tertullianus ikinci yüzyılda der ki, Havva sen şeytanın giriş kapısısın. Dolayısıyla tabii ki bu artık Tevrat'ta anlatılan, ne diyelim, e, çünkü ilk günah doğru tabir değil, Tevrat'ta ilk günah değil onun adı. E, Adem'le Havva'nın cennetten kovuluşunu artık yeni din, yani Hristiyanlık farklı tarif edecek. Onun adına ilk günah diyecek bir kere. Ve bu günahta da Havva'nın çok büyük bir sorumluluğu olduğunun altını çok kalın bir şekilde çizmiş olacak. Çünkü Havva sen şeytanın giriş kapısısın demek elbette kadın, yani bir cinsiyet vermektir kötülüğe aynı zamanda. Ve bu anlamda bu gelenekle beraber Adem'le Havva öyküsü artık bambaşka bir anlam kazanacak. Ee, aslında hepinizin de bildiği gibi, onun için onu iki cümleyle ifade edeyim. E, şöyle bir anlam, e, bu günahtan hepimiz aslında sorumlu tutulacağız. İlk insanın düşüşü, düşmek diye tabir ediyoruz bunu. Yani günahla tanışıklığı hepimizi günahkar kılmış oluyor Hristiyanlığa göre. Ve bu günahın biliyorsunuz temizliğini de ilk önce İsa gerçekleştiriyor. Ama tamamen temizlenmediğimiz için de hala o sınav aslında devam ediyor. Bir de bir şeyden daha e, söz edip e, yine e, Seda'ya sözü bırakacağım. Şöyle ki e, bu Tertullianus'un yaklaşımını e, eğer ki İncil'den bir karşılık ararsak, yani İncil'de peki kadını bu şekilde kötücül bir anlam yükleyen bir anlatı var mı derseniz, açıkçası İsa'nın sözlerinden pek örnek veremeyeceğim. Yani İsa'nın birebir e, ona atfedilen bir sözle kadının kötücüllüğüne bir örneğimiz yok. Ama Paulus'un, yani Resullerin İşleri kitabında karşılaştığımız Paulus'un, ki bugün aslında Hristiyanlığın kurucusu kabul edilen zaten kişidir. E, ve Anadolu coğrafyasından e, biri, e, biliyorsunuz Tarsusludur kendisi.
Antakyalı olan.
Evet, asıl Tarsuslu. E,
Antakyalı Paulus başka.
ve bu e, Paulus gerçekten de şöyle bir söz söylüyor örneğin. Köleler efendilerine, kadınlar kocalarına itaat etmelidir. Kadın erkekten yaratılmıştır, erkek kadından değil. Dolayısıyla böyle bir hiyerarşi e, kurmakta Paulus'un işi olmuştur. Ve bundan sonra bunun üstüne Hristiyanlık çok daha büyük cümleler yerleştirecektir. Bu Adem'le Havva'yı böyle bir örnekte olsun istedik, e, gösteren bir resim. Bu da kovuluş anları cennetten.
Aramızda sanat tarihçiler de var. <laughs> Çok iyi bilirler bu Masaccio'nun e, yapıtının önemini. Şimdi e, cennetten kovuldular. E, Havva işte ilk kadın oldu filan. Biraz sonra aslında ilk kadın meselesine de gireceğiz ama öncesinde Hristiyanlığın ötelediği diyelim, e, ötekilerden biraz bahsedeceğiz. Kim bu ötekiler? Şimdi e, sizin biraz önce söylediğiniz Antakyalı Paulus, e, o Paulus değil. <clears throat> Antakya'dan e, yola çıkıyor. Aslında e, Hristiyan bir rahip. Sonrasında İç Anadolu'da işte Sivas, e, Dersim e, bölgesine geliyor filan. Onun bir yolu var. E, o yolu izlerken de ona katılanlar oluyor. E, dolayısıyla Pablikanlar ya da Polikanlar diye e, bir e, gruptan bahsediyoruz e, Anadolu topraklarında. Şimdi bu grup enteresan, e, şu açıdan enteresan, e, Hristiyanlık var Anadolu topraklarında çünkü Bizans'ın hüküm sürdüğü bir dönem. E, ve dediğim coğrafyada e, yaşıyorlar. E, Dersim, Sivas, biraz Erzincan, tam o bölgede. E, çok iyi savaşan, kadınla erkeğin e, arasında herhangi bir ayrım olmayan e, ve Hristiyanlığı biraz daha farklı yaşayan, yani e, Katolikliğin önerdiği ya da konsillerin önerdiği şekilde biraz daha farklı yaşayan bir grup. Dolayısıyla Bizans'ın tabii çok hoşuna gitmiyor bu durum. E, Bizans'ın hoşuna gitmeyince şöyle bir karar alıyorlar. Diyorlar ki biz bunu e, efendim batı sınırına bu grubu e, koyalım. Hem savaşsınlar batıdan gelenlerle, o şekilde yok ederiz. Hem de bir taraftan güçlüler, onlar da e, bizi korumuş olurlar. E, çok iyi bir <laughs> savaş taktiği. E, neyse e, gerçekten o sınır boyuna yerleşiyorlar ve e, kendi kendilerine e, ölmelerini bekleyecekler. Ama e, onlar tabii bir şekilde Avrupa'ya yayılmaya başlıyorlar. Şimdi e, yani bu hani bizim çok e, alışık olduğumuz bu zorunlu göç meseleleri filan, e, işte mübadeleler filan <laughs> hepsini düşünecek olursak aslında e, çok eski zamanlardan beri var olan bir durum bu. Bir topluluğu tamamen başka bir yere yerleştirip bütün yaşantısını ona göre yeniden düzenlemesi hali. Şimdi e, burada, şurada zaten görüyorsunuz, e, şeyden Konstantinopolis'ten e, öbür tarafa doğru, e, Bulgaristan'a doğru gidecekler. Şimdi Bulgaristan'da bu dönemde e, Bogomiller diye yine kendilerini iyi Hristiyanlar olarak tarif eden bir grup var. E, bu grupta e, şöyle bir şey, yine e, Pavlikanlar gibi, Pavlikanlar bu arada e, İsa'nın acı çektiği herhangi bir şeyi kabul etmemekle birlikte e, Tanrı'nın sözünü, Tanrı'nın kelamını kabul eden Hristiyanlar. Dolayısıyla e, İsa'nın Meryem'den doğma olduğunu, yani bir insandan doğma olduğunu söylüyorlar. Katolikler için korkunç bir şey e, bu biliyorsunuz. Çünkü Katolikler için e, Meryem'in bakireliği özellikle altı çizilmesi gereken bir şey, çok önemli. E, dolayısıyla en büyük ayrışma burada aslında kadın <laughs> üzerinden yine bir e, ayrışma durumu söz konusu. Bogomillerde efendim e, tarih on birinci yüzyılın başları. E, Bogomillerde Bulgaristan çevresinde benzer bir inanışla e, yaşayan yine bir grup e, ve e, sonrasında biraz daha e, aşağıya doğru, yani e, Oksitan bölgesine gideceğiz. Oksitanca konuşan e, Languedoc bölgesinde e, Katarlarla karşılaşacağız. E, Bogomillerin ve Pavlikanlardan oluşan bir grup olduğunu e, savlıyorlar. Fakat Katarlarla ilgili e, çok fazla yayın ve çok fazla blog vesaire falan olmasına rağmen hani kökenlerine dair e, çok net bir bilgi yok. Yani hala e, tartışılan bir durum. E, dolayısıyla Fransa'da, e, Fransa'nın o bölgesinde Katarlarla e, karşılaşacağız. Katarlar da yine benzer bir biçimde e, yaşayacaklar. Kadın erkek ayrımı olmayacak. Kendilerini iyi Hristiyanlar olarak tarif edecekler. E, mirastan kız ve erkek eşit paylaşımı e, olacak. E, gibi tamamen e, eşitlikçi bir e, düzen içinde yaşayacaklar. Dolayısıyla çevre halklarından da onlara e, bir yönelme olacak, ço- çoğalacaklar. E, bu çoğalma dolayısıyla e, Katoliklerin, yani papalığın e, çok dikkatini çekecekler ve e, hatta ilk Hristiyanların Hristiyanlara karşı yaptığı Haçlı Seferi e, Katarlara karşı yapılan e, Haçlı Seferi olarak karşımıza çıkacak. E, Katarlar infaz edilecekler. Edilmeye başlanacaklar daha doğrusu. Şimdi e, tam bu noktada e, bizim en çok vurgulamak istediğimiz şeylerden bir tanesi Katarlarla birlikte, yani bu kendi ke- Hristiyanın Hristiyana yaptığı Haçlı Seferi dolayısıyla içeride bir öteki yaratılıyor olacak. Yani herkes Hristiyan, Yahudi değil, işte e, Müslüman zaten e, hani henüz oralarda değil. E, dolayısıyla içerideki ötekiyle karşılaşıyor olacağız. E, şimdi artık bir iktidar var ve bu iktidar ötekiyi belirleyecek, ötekiyi katledecek. Ondan sonra e, bakın neler olacak. Şimdi e, bin iki yüz otuz bir yılında e, Engizisyon mahkemeleri e, kurulacak. Engizisyonla birlikte e, zararlı otla, otları e, temizleyecekler. E, <laughs> bu zararlı otlar da heretikler olacak. Bu heretik gruplar e, bizim bu e, kad-, e, kadına e, kötücüllüğü yükleme vurgusu açısından çok önemli. Çünkü benzer suçlamalar e, sonrasında kadınlara yüklenecek ve kadınlar bu yolla e, infaz edilecekler. Hem de e, sayıları bayağı bir yoğun olacak.
Şimdi e, nitekim Katarizm'de, e, Bogomillerde ve Pavlikanlarda gördüğümüz inanç sistemi dualizme, yani Gnostiklere e, benzer bir inanç sistemi. E, dolayısıyla Katolik e, Hristiyanlığın e, kabul edemeyeceği e, bir durum var. Biraz önce de söylediğim nedenlerden dolayı e, böyle bir katliam durumu söz konusu. Özellikle sağ e, üst köşedeki e, resme dikkatinizi çekerim. Kadın ve erkekler birlikte infaz ediliyorlar. Henüz burada infazda bir ayrım durumu söz konusu değil. Bu önemli. E, kızlı erkekli infaz edil- edilmekteler. E, dolayısıyla durum bu.
Burada bir şey söyleyebilir miyim arada?
Hı hı.
Ee, tabii e, biraz inanç sistemlerinden e, söz etti Seda. Şöyle bir katkı, e, dünyanın tarifi noktasında önemli bir ayrışmaları var.
Hı.
Yani Hristiyanlığın içinde heretik, yani sapkın kabul edilmeleri, edilmelerinin temel nedeni bu dünyanın şeytana ait olduğunu savlamaları. Yani onlara göre Tanrı uzakta bir yerde ve bu dünyayla ilgilenmiyor bu Hristiyanlara göre. Onlara göre burası şeytana ait, maddi olan dünya şeytanın dünyası. Dolayısıyla en önemli kendilerini tarif ettikleri cümle e, dünyada olmak ama dünyaya ait olmamak. Çünkü dünyada insan sonuç itibariyle. Bu gerçeği kabul etmek ama buraya ait olmamak. Bütün aslında e, yaklaşımları bunun üzerine kurulu. Ve bunun içerisinde kurdukları hayatta da kiliseye yer yok. Çünkü eğer ki burası şeytana ait bir dünyaysa kilise de zaten şeytanın evi. Ne kurum olarak kiliseye inanıyorlar ne de ibadet etme noktasında kiliseye inanıyorlar. Hiçbir şekilde kiliseyle bir bağlantıları yok. Ve bu herhalde zaten neden kilisenin onları heretik tarif ettiğini de bize çok iyi özetlemiş oluyor.
Kutsal emanetlere de keza.
Evet, haça inanmıyorlar, şaraba inanmıyorlar. İsa'nın zaten çarmıha gerilip ölmüş, dirilmiş olduğuna asla inanmıyorlar. Bütün bunları özellikle reddettiklerini biliyoruz. Neden inanmıyorlar? Çünkü biraz önce zaten Seda da söyledi. İsa eğer ki Meryem'den doğmuşsa böyle dirilmiş falan da olamaz dolayısıyla. Bu nedenlerle de tabii ki kilise için çok zararlı otlar oluyor bu tür inançlar.
E, bu zararlı otları belirleyenler de Dominikenler. E, bu açıdan da hani dikkatinizi <laughs> çekmekte yarar var. Yani her şey Dominikenlerin başının altından e, çıkıyor. Fransiskenler biliyorsunuz kendilerini daha e, yani dünyasal nimetlere uzak görürler. Özellikle işte bir çul giyerler filan. E, Dominiken rahipler yapıyor bunları. Sonrasında bakın e, kadınlara neler yapılacak. Şimdi e, iki yüz yıl bu dualist öğretilerinden e, dolayı toplu bir kıyıma uğrayacak Katarlar. E, daha öncesinde Orta Çağ'da Yahudilere yöneltilmiş bazı suçlar vardı. Katarlara e, yöneltilen suçlar da benzer e, suçlar, çok enteresan bir biçimde. E, cinsel sapkınlık, çocuk katliamları, şabat ayinleri ve büyücülük.
E, bunlarla suçlanıyorlar. Aslında e, kadın söz konusu olduğu zaman daha da belirginleşecek bir şey bu ama bu büyücülük meselesi de e, otacılıktan e, geliyor. Yani işte şifa, şifacılıktan e, ileri geliyor. Anadolu topraklarında hala e, çok vardır. Hepimiz e, bir midemiz kaynayınca nane limon falan, işte o e, <laughs> oradan ileri gelen bir durum. E, bu suçlar önemli çünkü sonrasında e, kadına da benzer bir biçimde yüklenecek bu suçlar.